Şimdi kına eldiveni dikeceğim. İçine astar yapmayacağım. Bu tülü birbirine güzel ekleyebilmek için en düşük ayarda, yani 3 ve en düşük adımda zikzak atacağım. Benim makinemde 3'ünü gösteriyor. Tansiyon ayarım 9'da. Zikzak ayarı en düşük ayar 3. En düşük de adım ayarı. Dikişimizi yapacağız. Makinenin bu kısmını niye kullanmıyorsun diye merak edenler. Burada benim masura kısmım burada. Yani üstte değil. Ben ne zaman burayı taksam masurada mutlaka bir arıza çıkıyor. O yüzden hem bu şekilde çalışmaya alıştım. Şimdi böyle diktim. Dört köşesini de. Şurayı ortalamam için buraya dikişi arka kısma verdim. Bakın zikzak olmasına rağmen böyle kopacak gibi bir dikiş değil. Bu şekilde. Şimdi de tekrar şöyle yapıyoruz. Şu kadar kurdale geçecek kadar bir mesafe bırakıyorum. Ve dört tarafında dikeceğim. Yine zikzakla dikmeye devam. Sonrasında aradan delik açıp kurdalesini geçireceğiz.
Tut elimden yürü benle, kapat kulağını sen de kim ne söylerse dinleme, ben sana hasret. Sen yokken dünyam karanlık, nasıl sevdim bilmiyorsun. Bir gün olmaz her gün bu can senin olsun. Resimlerimize baktım ama ne çare. Sevdim seveli uyku girmez gözüme. Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, deli seviyorum. Tut elimden yürü benle, kapat kulağını sen de kim ne söylerse dinleme, ben sana hasret. Sen yokken dünyam karanlık, nasıl sevdim bilmiyorsun. Bir gün olmaz her gün bu can senin olsun.